Evet, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda neler olacak? Bugün hangi amelelikle uğraşacağız? Hangi işleri daha zor şekilde yapabiliriz diye uğraşacağız. Evet, havuzumuzdan su gelmesini bekledik. Havuzumuzdan su gelmedi. Muzlarımızın zaten çok susamıştı. Onları sulayamadık. O yüzden e, bugün tıkanık borumuzu açacağız. E, naylonu sıyıracağız. Halıyı sıyıracağız. E, tıkanık yeri tespit edip oraya kadar kazacağız.
Karşıya doğru düzeltelim bence. Bastıralım üstüne bir şeyleri. Ya da bağlayalım. Bağlamak da olur ha.
Aşağı doğru salla ya şuraya.
Şimdi dur.
Onu açmadan bir bakalım.
Yaparım. Ya gerçi naylonu mecbur atacağız.
Öyle yaptırıyor muyum?
Kaldır şuraya.
Ne yaptın?
Tamam.
Tamam. Atmayacak değil mi? Şuradan ne gidecek? Kazma küreği al. Tabii önce naylonu sıyıracağız da. İp şuraya dolaştı. Yana attır. Nasıl açılıyoruz? Bir şey var mı? Fark ediyor mu?
İki gitti.
He?
Neyse tamam bir şey olur ya.
He.
Ben saldım.
Sen.
Bırak.
Sal aşağı salacak. Naylona denk geldi.
Tek tek bir ip tutacak.
Öbür kalın ip nerede Emine?
O da bağlıydı.
Yapabilir ya.
Şurada.
Aşağısı oturduysa problem yok da.
Dur baba dur dur. Oturmadı ki tam şeyde.
Neyse bir.
Merdivenin üstünde ama.
Tamam.
Yuvanın ucunu verin.
Hortumu kangalı mı veriyoruz?
Ee,
Dursun abi orada ben.
Ya çek.
Gel havluları aç.
Kayacak edecek, şimdi uğraşmayalım. Ya indiydi çıktıydı derken. Al. Yakala bakalım.
Tam arkasındadır.
Baba yönü böyle değil mi? Böyle. Nasıl?
Yakındır inşallah.
Öyle mi yönü?
Şeyde. Bükük yer.
Hayır canım, şey değil mi? Sağ tarafı. Kaldırayım mı?
Dengine doğru tam olarak nereye geldi?
Havada tutalım baba. Ama hortumun ucu nereye var?
Aynen.
Hortumun ucunu denk çekmen lazım.
Havaya kaldırmamız lazım.
Ben mi çıkayım yamaca?
Biz de şunun altı için.
Yamaca ben çıkayım istersen.
Nereye varıyor? Şuraya bir yere varıyor.
Tam şuranın altı gibi.
Arkaya geçiyor mu?
Şöyle şuranın altı gibi.
Yine iş güvenliği anlamında bütün e, önlemlerimizi aldık. Kafalarımıza e, taş geçirmez şapkalarımızı giymiş bulunmaktayız. Yani kovamızda plastik götü bir kırılırsa koca kaya Allah korusun kafayı yarar. Çek bakayım Ramazan.
Çek.
Şuradan çekilse hep şey taş düşürür diye mi?
Ağzı da akıyor ya. Heh. Heh, tamam. Baba sen gene tedbirli ol da götümü ötü çıkar. Üstüne taş gelmez. Emre şöyle salıyorum.
Salma ya. Şuraya doğru çeksen daha iyi olur abi.
İyi neyse gelmişken.
Ben ben ne yapayım?
Çekil, çekeceksen yapma. Sen yapacağın bir şey yok. Lazım olursa söylersin. Şuraya yıkıyorum başkan bak.
Tamam abi.
Hem telin kenarına bastırırız.
Yok bak nereye biliyor musun?
Heh.
Şöyle şuradan da yıkabilirsin. Şuradaki yere git.
Yok, telin kenarını kapatmak da gerekecek ya.
Ha tamam.
Orada hem işe yarasın. Zaten çok bir şey çıkmayacak gibi de. İnşallah.
Ay. Yavaş.
Yine iş güvenliği <laughs> sıfır olarak çalışıyoruz.
Vana var. O tarafa doğru sağa doğru az daha atarsan vanaya gelir. Sola doğru at ha.
Tamam yatsın gayrı.
Aç bir kürekleyelim bakalım. Şöyle halının üstüne doğru atıyorum şöyle.
At at.
Şimdi de aşağıya altından bir alıverin diyoruz.
Herhalde bir yetmiş santim açtık mı? Açmadıysak da
Açmadık. Açmadıysak aç.
tam sıfırdan kaç saatte doluyor acaba?
Bakamadık ki şey otomatikteymiş. Biz dolacak diye beklerken hem çalışmış hem stop etmiş, hem çalışmış hem stop etmiş. Sonra manuel aldım. Fazla.
Ben aldıydım manuele.
Yok.
Kapatmadan tekrar değişiyoruz mu?
Bilmiyorum.
Sıfıra sarıyordur o yüzden.
İşte
Kalıcı olarak ayarlayamadığımız.
çabuk doldurduydu.
Şöyle.
Oğlum sen de iki çöz de bir şunu bir ölçeyim be.
Bu tarafına da kalır. Sen takarsın. Takılacak mı oraya?
Takılacak da şey güçlü girmiş.
Borunun ucundan tak, borunun ucundan.
Altını görelim.
Yeleğiyle bak, yeleğiyle bu tarafından. Bu tarafından bak.
Şöyle tak diyorsun, şöyle mi diyorsun?
Ha. Ha, yeleğine bak, ha. Ha.
Daha şurada galiba da.
Salla, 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 salla. Tamam, asıl elini.
Akrep böyle yerde olmaz değil mi? Sıcak da olur. Hem de olmaz.
Duyuyor olmaz.
Emine şunu bir çek. Kovayla.
Arka tarafından.
Tamam dur. Tam buraya düşürmeyelim de.
Belki de o mu acaba şimdi geldi dedim.
Dur bakalım. Eğiklik olmadı.
Ah Samet, ah Samet, ah. Samet bizi bitirdi. Son şakasını yaptık.
Yoksa bunu biliyor musun daha? Bak daha. Şöyle.
Şöyle şöyle.
Ha? Gene de şey.
Ya da ya <laughs> sen ucuna.
Sen niye çekiyorsun mübarek?
Tamam ucundaki yere bak bakayım daha ne kadar var şurada.
yetmiş santim var.
Ne yetmiş?
Şöyle şöyle işte.
Lanet olası federaller.
Biraz kaldı.
Soğuk etti azı kaldı tabii canım.
Ne yapmayacağız? Hayatta iki kişiyle ters düşmeyeceğiz. Birincisi kepçeci. İkincisini bilmiyorum. Değil mi Memo?
İyi.
Götümüz çıktı değil mi? Havuzumuzdan bir su basamadan havuz bize su bastı. Terledik. Ah Samet ah, bitirdin bizi, bitirdin. Hem paramızı aldın hem enerjimizi. Tünel kazıyoruz resmen. Kazdık kazdık hala.
Abi saat kaçta bitiyor bizim mesai?
Kırık yere denk gelemedik. Ezik ama düz.
Yeter de ondan, onun elemanları var mı?
İnşallah şurayı alınca çıkar.
Zaten çamur.
Gazipaşa Anamur arasındaki tünel çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor.
Uzay abi arıyor.
Kim?
Uzay abi.
Ha.
Atayım mı da ya?
Evet, Gazipaşa Anamur arası tüneller son hızla devam ediyor. iki bin elli sekize hazır. Allah izin versin.
Yaslaşmış.
Koca kayanın altında kalmış Samet. Samet. İşi halledemedik. Kepçeci yapacak işi. Koca kayaya denk geldik. Kazmayı taşa vurduk değil mi? Baltayı taşa vurduk. Anam kocaman böcek geçti. Ama arı değildir herhalde. Fırr diye gitti.
Şöyle bir de boşsa. Boş değilse.
Boş değilse de gelsin. Ya yaptığı işe bak koca taşı. Görmemiş mi ya? Toprağın altında mı kalmış acaba? Yıkıverdiğinde.
Olabilir ya. Bilerek yapacak hali yok da.
Yapmaz herhalde.
Dikkat etmek lazım.
Ah Samet ah, seni çok takdir ediyordu babam ama olmadı işte. Ne bileyim, duvar yıkıldı. Böyle bir küsüp gidişim vardı ki Samet. Sen ne vicdansız. Buraya tam bir buçuk inçlik su geliyor arkadaşlar. Boru kaçlık?
Dört.
Boru dörtlükmüş. Evet, aldığımız son bir habere göre. Uf, ulan halletseydik ya. O kadar kazdık.
Biraz daha koyalım.
Hı?
<laughs>
Ne var? Az daha kazsak petrol çıkaracağız.
Biraz. Biraz daha.
Sana arabada alacağız mı? Alacağız dedim ya oğlum.
Kaç tane oldu?
Kaç fidan gelecek onu sayıyorlar.
iki, dört, altı, sekiz, on,
on tane, yirmi tane buraya kadar o zaman karşılıklı.
yirmi ta yirmi tane
Ha, o Endereyle on.
yirmi tane
on dokuz tane.
Evet, sen de bir tane git.
yirmi tane şeyde
Tamam şöyle yirmi de.
Ha.
uçlarına koyacağın da var.
beş tane. on taneydi.
on tane.
beş tane koyabilirsin ortaya. İkisine bir tane düşerse beş tane olur değil mi?
Evet.
yirmi beş.
yirmi beş.
yirmi beş. Burayı nasıl dikilebilir? E nereden nereden boşluk koyacaksınız?
Buraya
E nereye?
Ya buradan şu tarafı kalır zaten.
buraya bir tane eksik. Şuraya artık şöyle buradan başlanabilir.
Niye kalsın da? Neyi kalır anlamadım. Kalması neyi kalır?
Şuradan şu tarafı derim, boş kalır diyorum.
Ev şey oldu.
Tamam beş tane daha koysak buraya otuz tane olur o zaman.
Yani.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Tam kenarıya gitsen otuz tane burası.
Al.
Ne ektik buraya?
Dikenli kabak.
Dikenli kabak. Hiç Türkiye'de bulunmayan bir şey ektik.
Yok.
Lan oğlum niye dikenli kabak ektik?
Dikenli kabak.
Kivano, kivano.
Kivano ismini değiştirince bak oldu.
Kibana.
Tamam, güzel. <laughs> Kivano. <laughs> Kivano ektik arkadaşlar. Ee, yok pahasına satacağız inşallah.
Dikenli kabak değil ki zaten <laughs> kibana.
Kivano ne?
E, salatalık,
Kimono olmasın o.
Boynuzlu kavun, boynuzlu.
salatalık çağla.
Boynuzlu kavun.
Salatalık çağla tadı
İlk
Yedi yalak dedik
olan şey.
Japonya'da ortaya çıktı.
değil mi?
Evet.
Bir iki yapsak.
Bir, iki, dört.
Üç, dört.
Bunun tohumunu nereden buldunuz?
Aldı anne.
Annem Japonya'ya gitmişti geçen yaz. Oradan getirtti yani.
Oradaki bir keşişten mi almıştı?
Kişiden şey yaptı, rica etti kardeşim dedi. Bana dedi varsa dedi şunun tohumundan verin dedi.
Yenge ne olacak da? Bizim orada da olsun yenge.
<laughs> Keşişler erkek.
<laughs> Yenge olacak diye.
Gerçekten de öyle derdi.
Yenge. Tamam, tamam sizin ülkenizin biz de eksek bunu.
<laughs>
Ağaçlarımız böyle var. Tiril tiril maşallah baba baba. <laughs>
Yazlık kombin.
Canlanacak.